Merhaba arkadaşlar. Bugün kitaplığımdan aldığım masalları size tanıtacağım. Kayıp oruç balığı var. Çok yaramaz kedi var. Annemin çantası var. Ve bu kitap benim köpeğimi yedi var. Evet arkadaşlar, ilk kitabımı tanıtıyorum. Kayıp oruç balığı. Kalıbı kartondan. İçinde çok güzel, renkli, uzun satırlı bir kitap.
Gösterebilir misin içinin renk sayfalarını?
Böyle açıyorum.
Evet, çok güzel resimleri var. Biraz daha açabilir misin? Evet.
Ramazan ayındayız. Ramazan ay- ayını biz çocuklara çok güzel anlatan, anlatan bir kitap.
Hmm, şimdi diğer kitaplara geçelim.
Bu kitabımızın adı da Çok Yaramaz Kedi.
Evet.
Sayfaları çok renkli.
Gösterebilir misin?
Şurası.
Hmm.
Kalıbı sert.
Evet. Bu kitap bize neyi anlatıyor Nisa?
Sayfaları Yaşlı adam ve çok yaramaz kedinin maceraları çok güzel.
Öyle mi?
Evet.
Hmm. Sıradaki kitabımıza geçelim o zaman.
Sıradaki kitabımız da Annemin Çantası.
Hmm.
Karton kapağı var.
Evet.
Yazı sayfaları çok renkli.
Bakalım.
Yazıları şiir gibi böyle.
Öyle mi? Kısa kısa yazıları var. Şiir gibi mi?
Evet.
Hmm. Ne gü-
Uzun da olabiliyor.
Evet. Sayfaları da çok renkliymiş. Bu kitap bize neyi anlatıyor Nisa?
İki çocuk, bir annenin maceralarını anlatıyor. Ben çok beğendim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, diğer kitabımızı da anlatalım. Son kitabımız ne?
Son kitabımız. Bu kitap benim köpeğimi yedi.
Hmm. Kitabın sayfası yine kartondan herhalde.
Evet.
Sağlam. İçeriğine bakalım.
İçerisi de böyle.
Açıyorum.
Hmm. Yazıları kısa kısa herhalde.
Evet.
Renkleri güzel değil mi?
Çok güzel.
Sen bunu çok beğenmiştin herhalde.
Evet. Mesela ben bunu ezberledim.
Kaç yaşında ezberledin?
üç dört yaşındaydım.
O zamanlar nasıl ezberledin?
Babam, ben, babam bana okudu okudu okudu. Sonra ben babam sayfalarını çevirdikçe ben ezberlediğim için çeviriyor, ben söylüyorum. Çeviriyor, ben söylüyorum.
Hmm. Bu kitap bize neyi anlatıyor?
Bu kitap bize Bella ve köpeğinin maceralarını anlatıyor. Sonu çok eğlenceli.
Ve komik değil mi?
Evet.
Biz kitaplarımızı çok sevdik değil mi Nisa?
Evet.
Bütün kitaplarımız çok güzel değil mi?
Evet.
Hmm. Evet.
Evet arkadaşlar. Ben size dört tane kitap anlattım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.